Bu sefer nereye davetsiz misafir oluyoruz? Gelin hep beraber izleyelim.
Emre Bey merhabalar.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, siz de hoş geldiniz otelimize.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Öncelikle bizi ağırladığınız için, misafirperverliğiniz için çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Şimdi buraya gelip burada konaklamak isteyen izleyicilerimize burayı bir anlatalım. Neredeyiz tam olarak, nasıl bir konaklama yerindeyiz?
Otelimiz Antalya Kumluca ilçesine bağlı olan Olimpos beldesinde.
Hı hı.
Olimpos'ta dünyaca ünlü bir sahil aslında, antik kentimiz mevcut.
Hı hı.
Çok eski yıllara dayanan bir tarihi var aslında. Kültürel olarak çok güzel bir yer.
Bir yer, evet.
Kesinlikle. Otelimiz Olimpos'ta her odamızın ayrı bir konsepti var.
Bungalov tarzı değil mi?
Evet, odalarımız bungalov tarzında.
Hı hı.
1+1 şeklinde odalarımız.
Kaç bungalovumuz var?
10 tane var. İçerisinde de mesela örnek veriyorum Elvis Presley'nin odasında gitar, ondan sonra gitar şeklinde saat, abajurlar vesaire var.
Konsepti ona göre belirlediniz.
Evet, Marilyn Monroe'da Marilyn Monroe'nun posterleri vesaireleri var.
Hı hı. Oda artı kahvaltı şeklinde mi?
Evet, açık büfe kahvaltı veriyoruz.
Hı hı.
Konaklama ve kahvaltıdan yararlanılıyor. Onun dışında ekstra meşrubatlarımız, yiyecek fast food ürünlerimiz vesaire oluyor.
Hı hı.
Alakart usulü çalıştığımız için yardımcı oluyoruz.
Havuzumuz da var.
Havuz ortak kullanım alanı.
Hı hı.
Buradaki büyük havuzlardan bir tanesi otelimizdeki bizim havuz.
Hı hı. Oldu. Çok teşekkür ederim.
Evet. Rica ederim, ben teşekkür ederim.
Seni ve ekibini kutluyorum.
Teşekkürler.
Misafirperverliğiniz için tekrardan teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Çok sağ olun.
Sağ olun.